Merhaba, yirmi sekiz Ekim Salı, yaklaşık üç dakika geç başlıyor ama konuşma zamanı başlıyor. Bu stüdyolardaydı İzlem Gürçağ Altuğra. Onun söylediklerini konuşacağız çünkü neler söyledi neler. İzlem Gürçağ Altuğra, eski Sağlık Bakanı, Ulusal Birlik Partisi Girne Milletvekili, bu stüdyoda bugün öğle saatlerinde Tamla Davis'in konuğuydu e, ve muhalif kimliğiyle biliniyor. Parti içerisinde, Ulusal Birlik Partisi içerisindeki muhalif kimliğiyle biliniyor. E, ama neler söylemedi ki? Bakalım hemen söyleyelim. Dedi ki Ulusal Birlik Partisi artık küllerinden yeniden doğmasının zamanı geldi. Çünkü artık ipler koptu. İpler koptu derken e, neyi kastediyor? Kimler arasında ipler koptu? E, onu da çok net bir şekilde açıklıyor. E, Kanal T'de, e, Kanal T'nin sitesinde bunlarla ilgili reel'lar var. Kanal T'nin sitesinde, e, sosyal medyasında e, bununla ilgili bir sürü bilgi var. E, ancak U B P Girne Kadın Kollarından bahsediyor İzlem Altuğra. Diyor ki eskiden bir saygınlık vardı diyor. Eskiden e, bir seviye vardı diyor. Kendisi de yönetimde olduğunu söylüyor. Şimdi o yok diyor ve kimi kastettiğini, neyi kastettiğini biliyoruz. Başbakanın, yani genel başkanın artık bir meclis grubu toplaması gerektiğini, grup toplantısı yapması gerektiğini söylüyor ısrarla, üstüne basa basa ve e, Ünal Üstel'in bunu ısrarla yapmadığını, grup toplantısı yapılması şarttır. Bir lider seçim sonucunun yeniliğiyle çıkıyorsa ivedilikle grubu toplamalıdır dedi. E, Seçimle ilgili konuştu. Ersin Tatar pazar akşamı Cumhurbaşkanı adaydı. E, beklenmeyen bir sonuç alındı. Hemen ertesi gün liderin grup toplantısı yapması gerekirdi ifadelerini kullandı. Ve liderlik şartlarına uygun birileri olmalı. Ekibinizi, ekibinizi iyi kurmalısınız. Hükümetin başındaysanız o zaman dönüp halkın yüzüne bakacaksınız. Ama halk mutlu mu şu an? Hayır değil diye ifadeler kullandı. İfadeler arasında çok zehir zemberek şeyler vardı. Ee, Sayın Ünal Üstel'in e, konuşma biçiminden tutun da davranış biçimine kadar bir sürü şey söyledi. Ancak çarpıcı olan şuydu. E, kendisine tabandan genel başkan adayı olmasıyla ilgili bir baskının geldiğini söyledi. Ulusal Birlik Partisi'nde hiçbir zaman kadın, bir kadın genel başkan olmadı. Ee, bundan sonra olur mu? Bilmiyorum ama anlaşılan o ki İzlem Gürçağ muhalif grup içerisinde önemli ve e, sesini kısmayan, sürekli olarak çok net pozisyon alan bir milletvekili Ulusal Birlik Partisi grubu içerisinde muhalif, sert muhalif olarak, e, cesur muhalif olarak e, kendini e, siyasi kamuoyuna bir anlamda tanıttı. Daha önce e, naif, e, çok sert söylemleri olmayan e, bir milletvekiliyken şimdi en sertinden, en hırçınından muhalif, e, muhalefet yapabilen, parti içerisinde muhalefet yapabilen, o e, sözünü ettiğimiz parti disiplinine hiç e, göreceli olarak uygun davranmayan bir İzlem Gürçağ Altuğra var. Parti içerisinde önemli bir kesim kendisini alkışlıyor. Parti içerisinde önemli bir kesim, işte Ünal Üstel taraftarları da kendisini fırsatçı olarak e, nitelendiriyor. E, ama anlaşılan o ki önümüzdeki süreçte e, Ulusal Birlik Partisi'nin gerek e, nisap gerekse de farklı e, noktalarda sıkıntısı olacak grup içerisindeki parçalanmışlık, bölünmüşlük nedeni ile. Yani yirmi dokuz Ekim Perşembe günü e, bir Ankara ziyareti olacak. Ankara ziyareti sonrasında Ünal Üstel, e, Fikri Ataoğlu e, Erhan Arıklı ve Özdemir Berova'dan oluşacak bir heyet Ankara'ya gidecek. Ankara'da da e, görüşmeler yapacak. Bu görüşmeler sonrasında zaten hükümet ile Ulusal Birlik Partisi'nin bir şekilde akıbeti belli olacak. Çünkü görüşme mali işlerle ilgili, finansal konularla ilgili bir görüşme olacak. Biliyorsunuz para olmazsa hiçbir şey olmaz. Parayla saadet olmaz derler. Ancak anladığımız kadarıyla bu hükümetin saadeti parayla oluşacak. Eğer para gelir ya da verilirse. Dün önemli bir gündü. Hiç beklemediğimiz bir yerden Ankara'ya bir ziyaretçi gitti. Hiç bunun öncesinde duyurulmadı, şöyle olmadı, böyle olmadı ama Starmer, e, İngiltere Başbakanı e, Ankara'ya gitti. Ankara'ya giderek Eurofighter F otuz beş biliyorsunuz onun tartışması vardı. E, bir Avrupa içerisinde kolektif bir e, projeydi. E, yeni nesil savaş uçağı herkeste olacaktı. E, bir büyük bir savunma anlaşmasının bir parçasıydı ve Türkiye bunun önemli bir parçasıydı. E, onlar da bu uçaklardan elde edecekti. Sonra şöyle oldu, böyle oldu, kavga çıktı, gürültü oldu. Patırtı içerisinde Türkiye Cumhuriyeti bu projenin dışında tutuldu. Ve dün İngiltere Başbakanı çıktı, Ankara'ya gitti. Savunma Bakanı tarafından karşılandı Mürtet Havalimanı'nda ve Erdoğan'ın yanına çıktı. Recep Tayyip Erdoğan'la e, birçok şey konuştular, el sıkıştılar. kırk milyar dolar bir hacme, ticaret hacmine yükselmesi, yükselmesi konusunda mutabakata vardılar. Ama en büyük mutabakat e, Türkiye'nin artık bu Eurofighter jetlerinden jetlerine sahip olacağıyla ilgili anlaşma dün imzalandı ve bunu e, İngiltere Başbakanı sosyal medya hesabından duyurdu. Tabii ki e, Türkiye medyası da bunu e, duyurdu. Şimdi e, hatırlarsınız Washington'da e, Erdoğan eli boş döndü, hiçbir şey alamadı vesaire, hatta ve hatta uçak motorları falan filan alınacaktı, alınamadı diye bir şeydi. Hatta N T V muhabirinin off kamera söyledikleriyle ilgili de kendisi işinden oldu, hiçbir şey alamadık diye e, anlamına gelen küfürlü bir ifadeler kullanmıştı. Bu Nun aslında Washington'da Erdoğan'ın çok da elinin boş gelmediğiyle ilgili bir e, sinyaldir bu diye düşünüyorum. Ve İngiltere'nin Ankara'ya gelip biz size F otuz beş Eurofighter veririz diyerek anlaşma yapmak üzere gelmesi bence çok önemli. Bu işin başka bir boyutu var. Elbette ki başka bir boyutu var. Bu sadece safi kırk küsür kırk dört tane savaş uçağıyla değil. Katar'dan, şuradan buradan da alınacak. Türkiye'nin bir anlamda bir siyaset yörüngesi ya da rayı e, değiştirdiğini işaret ediyor bize. O Türkiye ki bu projeden dışlanmış, aynı Türkiye bu projeye dahil ediliyor artık. Ve e, artık Türkiye'nin de F otuz beşleri olacak. Türkiye'nin siyasetinde ray değiştirebileceği ya da e, yolunu yoluna bir tık ince ayar verebileceğini Levent Kutay da yazdı bugün. Levent Kutay önemli bir takım tespitler yaptı Türkiye'nin e, politikasıyla ilgili e, ve Türkiye'nin biraz daha batıya, biraz daha Avrupa'ya yönelik e, ve Doğu Akdeniz'i de içine alan bir takım siyasetlere yelken açtığını görüyor Levent Kutay. Buna işaret ediyor. Ee, önemli bir yazısı var ve bunun Kıbrıs sorunuyla ilgili, Erhürman seçilmesiyle ilgili de e, bir takım, onunla ilgili bir takım perspektifler ortaya koyuyor. Levent Kutay'ın Haber Kıbrıs'taki yazısı okunası bir yazıdır. E, bugünkü yazı bence okuyun. E, bir şeyler kaynıyor. Starmer'ın e, Eurofighter ziyaretini de birleştirirsek sanki Türkiye e, biraz daha güçlü, biraz daha batıya yönelik bir pozisyon aldığı, özellikle Washington ziyareti sonrasında bir pozisyon aldığını görebiliriz. E, bunun Kıbrıs'a etkisi de zaman içerisinde e, görebileceğimiz, netleşecek bir şeydir diye düşünüyorum. Günün kahramanı bence e, kısaca ifade edeyim, Tufan Erhürman, eğer niyetiniz varsa gelin Lefkoşa'da konuşalım dedi. Yani şimdi e, kapı açmak için, ıvır zıvır için e, New York'lara kopup gitmenin bir manası yok. Gelin Lefkoşa'da konuşalım. Hiç de kimseyi yormayalım e, gibi bir çıkışı oldu. E, bana göre bu da önemli. Niyetimiz sarih diyor, niyetimiz açık diyor. E, Rum liderin benim niyetim şöyle, benim niyetim böyle diyerek e, üst perdeden konuşması ve uluslararası alanda Tufan Erhürman'ın kazandığı barışçıl, çözümcü ve e, dünyanın konuştuğu lisanı konuşan kişi olma imajını zedelemeye çalışan Hristodulidis'e bir cevap oldu. E, evet, eğer niyet varsa Lefkoşa'da çözülecek bir sürü iş var. Lefkoşa'da gelin çözelim dedi ve doğru söylemiş diyorum. beş yüz yetmiş bir futbol hakeminin üç yüz yetmiş birinin bahis hesabı var. Bir hakem on sekiz bin iki yüz yirmi yedi kez bahis oynamış. Savcılık bunu ihbar kabul etmiş. Soruşturma başlamış. Türkiye Futbol Federasyonu dün gündeme bomba gibi düşen bir şey söyledi. Bizi de neden ilgilendiriyor? Çünkü ben Beşiktaş taraftarıyım. Ee, arkadaşlarımız Fenerbahçe ve Galatasaray taraftarıdır. Kıbrıs'ta e, birinci takımımız çoğunlukla Türkiye takımıdır. Dolayısıyla e, hakem hataları artık hata mı yoksa bahisi e, yaptığınız bahise maçın sonucunu uydurmak mıdır bilmiyorum ama biz uzun zamandır e, Türkiye'deki hakemlerle ilgili bir takım şikayetler hep yaptık, hep yapıyoruz. Özellikle Galatasaray dışındaki e, takım taraftarları e, hakemler tarafından çalınan birçok puanın, oyunun ve golün e, müsebbibi olarak e, Merkezi Hakem Komitesi'ni ve o camiada dönen bir e, bir pisliğe işaret ediyorlardı. E, birçok konuda eleştiri alan Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı böyle bir şey ortaya koydu ve e, sanırım Türkiye'de e, temiz düdükler kampanyası başlayacak. Kirli düdük e, skandalı deniyordu. Bir temiz eller kampanyası değil, temiz düdükler kampanyası başlayacak. Türk futbolu için ve Türk futbol taraftarı için önemli bir açılım, önemli bir dönüm noktasıdır diye düşünüyorum. Kulisler muhtelif. Ee, Cumhuriyetçi Part- Türk Partisi'nin, Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin e, kurultayı var malumunuz. E, adaylar Yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Erkut Şahali zaten genel sekreter olarak başkan vekilliği yürütüyor ve aday olmak istediğini net bir şekilde ortaya koydu ilk günden. Asım Akansoy aday olmak istediğini, aday olacağını ortaya koydu net bir şekilde. Sıla Usar İncirli de geçtiğimiz gün aday olacağını söyledi. Farklı farklı adaylar çıkar mı? Ee, birileri daha kendini bu göreve layık görür mü? Onu bilmiyoruz. Ancak şöyle bir söylenti dolaşmaya başladı. Bir mutabakat adayı üzerinde uzlaşılsın ve kurultayı seçimsiz yapalım. Sıkıntı çıkmasın. Hazır Tufan Erhürman'ın e, kazanmasıyla oluşturulan ivme ve Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin arzuladığı belediye seçimi, ara seçim ve Cumhurbaşkanı seçimi sonrasında bir de genel seçim zaferi için içeride bir itiş kakışın olmaması gerektiğiyle ilgili yaygın bir kanaat var. Şimdi bu kanaat ne kadar temel bulur? Ya da bu mutabakatı biliyorsunuz e, Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin büyükleri var. Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin e, sevgili Serhat İncirli'nin ifade ettiği gibi bir takım sahipleri var. Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin o abileri bu konuda ön açar mı yoksa yarışın ve e, Cumhuriyetçi Türk Partisi'nde de artık ne olacaksa olsun mu diyorlar. Onu hep birlikte göreceğiz. Ancak e, henüz yarış tam manasıyla başlamış değil. Bir doksan günlük bir süre kondu. E, gözümüz şimdilik Ulusal Birlik Partisi'nde e, Tufan Erhürman'ın yapacağı icraatlar, ilk Türkiye ziyareti herhalde önümüzdeki hafta yaşanacak. E, Ulusal Birlik Partisi'nde ve hükümette ve mecliste olacak olan işler ama gözümüz yavaş yavaş Cumhuriyetçi Türk Partisi kurultayına dönecek. O gelişmeleri de buralardan paylaşmaya çalışacağız. Günün tavsiyesi yarın yirmi dokuz Ekim. yirmi dokuz Ekim Gerçekten çok son derece önemli bir gün. Yani yirmi dokuz Ekim'i anlamaya davet ediyorum herkesi. yirmi dokuz Ekim neydi? yirmi dokuz Ekim neden önemli? yirmi dokuz Ekim bir, bir varoluş olduğunu, bir ciddi bir dönüm noktası, bir ulusun yok olmaktan varoluşa doğru döndüğü ve şu anda modern Türkiye dediğimiz varlığın ve yüz ikinci yılını kutladığı varlığın, ülkenin, gücün, devletin hikayesini anlatıyor. yirmi dokuz Ekim. yirmi dokuz Ekim bir, bir altın tepsi içerisinde sunulmadı. Çok canlar gitti. Çok insanlar öldü. Çok çocuk öksüz kaldı. Çok kadın dul kaldı. Çok kadın cephede savaştı o noktaya gelinceye kadar. Dolayısıyla ve yirmi dokuz Ekim'in, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin bir takım prensipleri var. Bu prensipler zaman zaman erozyona uğruyor, zaman zaman sıkıntıya giriyor, zaman zaman Cumhuriyet'in korunması gerektiğiyle ilgili dürtüler de ortaya çıkıyor. Ve bu dürtüler aslında yirmi dokuz Ekim'in ve Türkiye Cumhuriyeti'nin, o Cumhuriyet ruhunun da nişanesidir. Cumhuriyet çünkü çok hassas bir şeydir. Cumhuriyet e, elbette ki korunmaya ihtiyacı var. Korunmalı ki insanlarını koruyabilsin. Yarın yirmi dokuz Ekim Atatürk'ün bize bıraktığı Cumhuriyet'in kuruluş yıl dönümü. Evet, biz ayrı bir cumhuriyetiz. Biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'yiz ama yirmi dokuz Ekim bizim için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kadar, on beş Kasım kadar önemli. Hatta belki de daha da önemli. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tartışıyor, tartıştırılıyor, e, ilhak olsun diyor, adı değişsin deniyor, şu deniyor, bu deniyor ama Türkiye Cumhuriyeti ile o tartışma yok. O direk gibi orada duruyor, yanımızda duruyor ve bundan dolayı da son derece kendimizi güvende hissediyoruz. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı bir duruştur, bir pozisyondur ve kutlanması gereken bir şeydir. Sadece Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ya da Türkiye Cumhuriyeti değil, dünyanın her yerinde kutlanması gereken, anlaşılması gereken, anlan, anlanması gereken, e, incelenmesi gereken e, bir sürecin son noktasıdır ve yüz iki yıldır da ayaktadır.
Evet, herhalde bugünlerde bundan daha önemli bir kitap olamaz. Bundan daha okunması gereken, defalarca okunması gereken, bir referans olarak önümüzde durması gereken bir kitap olamaz. Mustafa Kemal Atatürk'ün Nutuk adlı eseri, Söylev. Az önce de ifade ettim. Nutuk, bu Cumhuriyet'in kuruluşu ve hemen sonrasındaki yılları içeren ve içinde Atatürk'ün gençliğe hitabesi gibi olağanüstü bir e, bir ata tavsiyesi, ata öğüdü bulunan bir eserdir. Herkesin masasında, herkesin başucunda ve herkesin kitaplığında olması gereken bir eserdir ve sadece süs olarak değil, ara ara karıştırılıp okunması ve oradaki öğütleri, oradaki tarihsel sürecin yeniden hatırlanması ve anlaşılması için Nutuk bir başucu kitabından öte bir hayat kılavuzudur, bir devlet hayatı kılavuzudur, bir cumhuriyet kılavuzudur. Başucunuzda bulunsun diyorum. Evet, bir programımızın daha sonuna geldik. Yarın yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı, aranızda olmayacağım, size konuk olmayacağım. Perşembe günü yeniden buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın diyorum ve yaşasın Cumhuriyet diyorum.
Atatürk'ün en büyük devrimi.